Canik Belediyesi ve Türkiye Hava Sporları Federasyonu işbirliğiyle düzenlenen Yamaç Paraşütü Karadeniz Bölgesi Hedef Yarışması Samsun'da başladı. Canik Gültepe Yamaç Paraşütü alanında düzenlenen yarışmanın birinci gününde deneme uçuşları gerçekleştirildi. yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz Temmuz tarihlerinde Canik ilçesi, Dereler Mahallesi, Gültepe Yamaç Paraşütü alanında gerçekleştirilecek olan yarışmaya on sekiz farklı ilden sporcu katılım sağladı. İlkadım Belediye Başkanı İhsan Kurnaz, deneme uçuşları yapan sporcularla bir araya gelerek başarı diledi. Kurnaz şunları söyledi.
Evet, hava sporları gerçekten son dönemlerde e, gençlerimizin özellikle hem kadın hem e, erkek sporcularımızın e, ilgi odağı haline geldi. Bu önemli bir şey. Doğayla iç içesiniz. Ben de diyorum ki keşke uçabilseydim şu anda. E, ama uçanları seyretmekten bile zevk alıyor insan.
yirmi sekiz Temmuz iki bin yirmi dört Pazar günü gerçekleştirilecek olan final etabının ardından ödül töreni düzenlenecek. Ödül töreninde genel klasman, kadın klasmanı ve takım klasmanı olmak üzere üç kategoride birincilik ve dereceler elde eden sporculara ödülleri teslim edilecek.